Antalya'da denize sıfır konaklayabileceğiniz üç yer. İlk durağımız Çifte Çeşmeler. Bu tesislerde çadır veya karavanla kalabilir, isterseniz günübirlik vakit geçirebilirsiniz. Üstelik girişler ücretsiz. Duş, tuvalet, oyun parkı ve restoran gibi tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Çifte Çeşmeler'de konaklarken Faselis Antik Kenti'nde yüzüp tarihi bir yolculuğa çıkabilir. Biraz macera derseniz Tahtalı'da iki bin üç yüz altmış beş metre yükseklikte yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Sıradaki durak Kadriye Halk Plajı. Karavan için günlük yedi yüz T L ödeyip her karavana özel mutfak lavabosu, elektrik ve su bağlantısı, atık su boşaltma imkanlarından faydalanabilirsiniz. Hemen yanındaki tema parkta hem çocuklarınızla hem de çocuk yanınızla adrenalin dolu anlar yaşayabilirsiniz. Günü biraz da kültür ve manzarayla taçlandırmak isteyenler için son durağımız Ilıca Halk Plajı. Burada deniz ve güneşin keyfini sürdükten sonra Side Antik Kenti'nde gün batımının büyüsüne tanıklık edebilirsiniz. Kesinlikle harika bir program oldu. Tüm karavancı ve kampçı dostların kaydetmesini çok isterim. Birbirinizle paylaşmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.